Evet arkadaşlar, benim adım Metin. Bugün server tanıtımları ile ilgili bir video çekmeye karar verdim. Yani Minecraft serverlarla ilgili. Benim bir serverım var beyler, mucizecraft adında. Ve size bunu tanıtmaya karar verdim. Bayağıdan beri serverımız açık, altı ayda yakın bir süredir açık serverımız. Yani bugün tanıtma gereğini duydum. Ee, şimdi beyler, e, server'a e, nasıl bağlanacağınızı falan anlatacağım. Yani server'a nasıl gireceğinizi falan anlatacağım. Normal yani bilmeyenler için anlatıyorum bunu. Yani bilen çok kişi vardır tabii ki de Minecraft oynayan. Yani multiplayer'ı nasıl bağlayacağınızı anlatacağım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk olarak e, bunları okuyalım ne yazmışız bakalım. Mucizecraft beyler. Full P V P bir serverdır. Faction plugin'den vazgeçilmez tadı. Server kapasitesi sürekli artırılmaktadır. Mucizecraft kurucusu Filatır doksan beş. Tabi kurucusu benim. Mucizecraft iki tık uzağında yazıyor. Herhangi bir sorununda Skype'im metin nokta k iki benim Skype'im. Bu Skype'den bana ulaşabilirsiniz. Ve sorunuzu bana verebilirsiniz. Şimdi devam edelim. Şimdi nasıl server'a bağlanacağınızı anlatacağım. Ee, ben yazarak da anlatayım size. İlk olarak e, oyununuz Türkçe ise hmm, şuradan yirmi foto açalım. Hmm, yirmi foto açtım. Şimdi arkadaşlar e, server, e, oyununuz İngilizce ise direkt multiplayer, yani oyuna girdikten sonra multiplayer yazan şey, şeye tıklıyorsunuz. Oyununuz Türkçe ise çoklu oyunculu yazıyorsunuz. Çoklu oyunculu tıklıyorsunuz. İlk adım bu beyler. Ondan sonra server ekleme bölümü var orada. Oraya şu I P'yi yazıyorsunuz beyler. Ee, mucizecraft nokta nitrado nokta net bu I P'yi yazıyorsunuz. O I P'yi yazıyorsunuz. Ondan sonra bunu yazdıktan sonra e, server'a giriyorsunuz. Server'a girdikten sonra kayıt ol-, kayıt olmanız lazım. İlk defa girdiyseniz. Şu şekilde kayıt olursunuz. Şunu yana kaydıralım. Register, register, şifreniz, pardon, şifreniz, bir daha şifreniz. İki şifreyi de aynı yazın yoksa olmaz. Ondan sonra tamam diyelim. Evet. Ve ondan sonra diyelim e, serverdan çıktınız, bir daha gireceksiniz. Şu şekilde giriyorsunuz.
Bu şekilde girebilirsiniz. Bir kere şifre yazmanız yeterli olacaktır. İki kere şifre yazmayın olmaz. Bazı serverlarda değişik şekillerde olabilir. Yani kayıt şifre şifre de olabilir. Yani ondan sonra giriş şifre de olabilir. Beyler bugünlük bu kadar. Minecraft serverlardan mucizecraft tanıttım. İyi günler.